Bugün Roblox çekiyoruz. İlk Roblox videomuz. Bugün e, zıplama olmayan obby'yi oynuyoruz. Sesi kısalım. Bayağı ses geliyor çünkü. Veya biraz sesi açayım dedim. Veya ben sesi koyarım arkaya belki. <coughs> Arkadaşlar, böyle Roblox videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer like atarsanız böyle videoları sevdiğinizi anlarım ve ve böyle videoları devam ettiririm. Burada ne var? E, tamam. Evet arkadaşlar, yani bu bu arada Roblox'ta beni arkadaşlık arkadaşlık iste yani benimle arkadaş olmak istiyorsanız adım burada. Bakın şu şu ikinci. Bir sonraki videoda, yani bir sonraki Roblox videomuzda Murder Mystery oynamayı düşünüyorum. Bilmiyorum. Gerçekten daha çok var. Ha. Arkadaşlar biraz kasıyor. Öyle bir sıkıntımız var.
Ben parkurlarda iyiyimdir. Yani parkurla ilgili bir işiniz olursa beni arayın. E arkadaşlar, gününüz nasıl geçiyor? İyi misiniz? Okula gidiyor musunuz? Eğer okula gidiyorsanız nasıl okul nasıl gidiyor? Böyle sorular sormak istedim. <coughs> Bu <coughs> biraz hastayım arkadaşlar. Hmm. İlla bunu yapacağım. Değil mi? Of. Ne? Grubuna katılmayacağım senin. Ve normaldeyiz. Arkadaşlar bu, bu bölümde bu kadar ilerlemeyiz yani. Yenilmeze kadar gitmeyiz de. Serte kadar git. Bizim amacımız serte kadar gitmek. Çok kolay. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yapabileceğim bir şey yok.
kırk dokuzuncu bölüme gelmişiz. Çok kolay. Nazar değdi. Troll yapabiliyor muyuz? Uçmak. Yok. Benim Robux'um var arkadaşlar. <clears throat> Onu söyleyeyim. Ama bir sonraki videoları da harcayacağım. Hemen ilk Roblox videosundan bütün Robux'larımızı yemeyelim. Bir de o kadar aman aman Robux'um yok yalnız. Onu da söyleyeyim size. Ya. on iki Robux'um var. Öyle bir şey var. Yani. <coughs> Ne? Ya ama ben böyle olacağını tahmin etmemiştim. Evet. Benim max akıl. Yani arkadaşlar, oyun da çok kolay olduğu için ne yapacağız şimdi burada? Aa. Yo, ben gitmek istemiyorum. Arkadaşlar, bayağı yaptık. İlerledik bayağı. İlk Roblox videomuz zaten. Bunun devamını da çekebilirim. Başka bir video da çekip, yani başka bir Roblox videosunun oyununu da çekebilirim. <clears throat> Arkadaşlar zaten Aa, he tamam. Ben ben şey yapacağım. Bu videodan sonra bir Stumble Guys videosu çekeceğim. Ne zaman Stumble Guys videosunu yüklerim onu da bilmiyorum ama bu videodan sonra hemen Stumble Guys videosu çekeceğim yani. Söylemek istedim. Ve çok kolay olmaya başladı bunlar da.
Dayı sen ne ayaksın ya? İlla beni uğraştıracaksın değil mi? İnsanlar oraya oraya gidelim diye merdiven koymuş. Ya bir dayı git sen ya. Hop hop hop. E ben oraya nasıl ulaşacağım? <laughs> Trambolin yaptım. Sıçacağım trambolini. Trambolini sıçayım. Ya. Bir tane. Geçtim son anda. Buradan buraya. Buradan buraya. Ne yapacağım? Ha, buradan buraya. Ee, ne? Lan. <clears throat> Reset atayım derken yanlışlıkla yolu buldum. Bunlar çok karma karışık olmaya başladı. Çok zor. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Hop. Ay çok zorlanıyorum. Çok zormuş. Harbiden zormuş. Değmiyor ki. Arkadaşlar değdiğimi görüyor musunuz? Hadi. Ya değmiyorum, anlamıyor musun oğlum? Hadi ittirebiliyorsan şimdi ittir lan. Oh. Buradan buraya tırmanabiliyor muyum? Yok. Buradan oraya zıplayıp oradan. Nasıl ya? Çok zor. Diyeceğim de. Ay.
Ben bir bloğun üstüne yedi yüz Robux'a zıplayabiliyoruz. yedi yüz Robux'a. yedi yüz. Hatta sekiz yüz. yedi yüz doksan dokuz. Hop. O duvara na- ay oraya değmedim. Ne? Ya. Ya abim. Ay. En zor kısımda yapamamam şaka mı? Onun oraya koymalarının bir sebebi vardır. Değil mi? Ne oldu lan az önce? Abi çok kolaydı. Ne oluyor abi, ben bunu anlamadım. Ee, buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan. Ne? Burası aşağı, burası yukarı. Aş ya en yukarıda veya tamam, anladım. Anladım. Hop aşağı. Öleceğim. Bug'a girdim. Ve evet. Param var mı? Neden param yok? Yarısına geldik neredeyse. Evet, neredeyse. Ya bu bölümü de geçsem mi ya? Geçeyim. Bir şey olmaz. Hayır, istemiyorum. İstemiyorum. Zora geçmek istiyorum. Sonra bitireceğim. Şöyle gideceğim. Bak hop. Şu aşağı. Baga girdim. Ee, buradan buraya. Hı. Aa! Ya. Kolaydı.
Ya ama ben bunu nasıl yapayım ki? Oha! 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 İnanılmaz o. Biraz hızlan, biraz daha, biraz daha. Anam! Anam! Çok zordu. Ya şöyle yapacaksın geç. Sen şimdi gör. Ya abi ben neden duvara deyince bu daha iyi. <gasps> Sinirden çıldırıyorum burada. Gir şuraya. Gir lan. Gir. Gir. Allah'ım. Allah kahretsin. Lan ne oluyor? Hadi gireceğim. Oh. Oh. Dur. Dur bir. Çok zordu. Sinirim bozuldu. Ne? Altından da lav yüksel yükselsin abi. Tam olsun. Hop. Ha. Sinirim bozuldu. Şu bölüm ne zaman? Ta zor şey bitmiyor ki. Ta şurada şu kırmızıların olduğu yeri görüyorsunuz değil mi? Orada bitiyor. Yok lan, daha yakınmış. Kendimi kandırıyormuşum. Sinirim şu an tavan yapmış durumda.
Aa, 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 aa. Aa. Ne yapacağım hakkında hiçbir bilgim olmadığı için şansa bala geçtim. Kanka hiç duvar olduğu gözükmüyor. Ne yap? Ne yapacağım anlamadım. Ya son anda ya yapabileceğim bir şey. Ya birden neden sen beni aşağı fırlatıyorsun? Anlamış değilim. Değilim. İstemiyorum biraderim. Ay. Aşağı düşersem şu an eski por... Ne? Ne? Buradan checkpoint aldık. Sonra buradan böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Ve artık yola geçebiliriz. Gitgide küçüldü. Dayı, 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 dayı. Değdim, değdim, yemin ediyorum sana değdim. Hop, hop. Değdiğime yemin edebilirim onu. Ne? Ne, ne, ne? Ne yapacağız? Anlamadım. Hızlı olmam lazım. Tek bildiğim o. Bozdu. Ah, tamam. Tamam. Ne? What? What the? Oha! Lan? He, anladım anladım. Geçiyoruz. Takıldım. Tırmansana oğlum.
Sinirim şu an. Yap. Pa, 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 pa. Ona değme aptal. Buradan geldik. Buradan çık lan süre. Çıksana oğlum. Tamam. Buradan buraya. Buradan buraya. Geçtim. Ne yapacağımı anladım. Şöyle. Şöyle. Oha ya. Şöyle gideriz. Değmedim. Evet. Ya abi. Tamam. İleri. Şöyle. Şöyle. Abim. Orada duracağız. Bak hop. İlerle. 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 Geç. Burada ölürsem ağlarım. Yok abi, buradan değil, buradan. Ve geçti. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Bayağı uzun oldu çünkü. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve bay bay.